Herkese merhaba. Bu dersimizde görüyoruz ki artık konsol ekranını bıraktık. PyCharm ile devam ediyoruz. Burada nasıl bir Python dosyası oluşturabileceğimizden aslında bahsetmiştik biz. Bu proje klasörümüze sağ tıklıyoruz. New diyerek Python file ile bir Python dosyası oluşturabiliriz. Bu dersimizde input fonksiyonundan bahsedeceğiz. Ee, input fonksiyonunu tanımlamadan önce, bir sözlük tanımı yapmadan önce bir çalıştıralım. Bizi nasıl bir şey karşılıyor ona bakalım. Şimdi input fonksiyonu bu şekilde çalıştırdığımızda burada bir imleç yanıp sönüp, teoride sonsuza kadar yanıp sönüp bizden bir mesaj girip ya da bir mesaj girmesek bile Enter'a basmamızı bekleyecek. Örneğin biz buraya merhaba diyelim ve Enter'a basalım. Görüyoruz ki e, kodumuz, projemiz sonlandı. Şimdi biz bunu bu şekilde kullanamayız fakat bu yaptığımız deneme input fonksiyonunun nasıl çalıştığı konusunda bize çok önemli bir ipucu veriyor. Input fonksiyonu dediğimiz gibi bir mesaj gir, bizden bir mesaj girip ya da mesaj girmesek bile eninde sonunda enter'a basmamızı bekleyecek. Bunun içine bir mesaj yazalım. Örneğin bir mesaj giriniz şeklinde. Çalıştıralım. Görüyoruz ki bu mesaj ekranda gözüktü ve az önceki işlem burada tekrar ediliyor. Tekrar merhaba diyelim, enter'a basalım. Şimdi biz bu şekilde bunu kullanamayız. Yani bu girdiğimiz mesajı e, bu şekilde kullanamayız. İşte burada bunu bir değişkene atamamız gerekiyor. Yani biz bunu A değişkenine atarsak burada girdiğimiz mesajın değeri A olacaktır artık. Yani tekrar deneyelim. Bir mesaj giriniz diyor. Biz buraya hangi mesajı girersek girelim, A'nın değeri artık o değer olarak kabul edilecektir. Örneğin burada merhaba dedik. A'nın değeri artık merhabadır. Ve biz bunu hemen altında ekrana yazdıralım. Bir mesaj giriniz diyor. Merhaba dedik. Hemen altında da gördüğünüz gibi A'nın değerini merhaba olarak ekrana yazdırdı. Şimdi bir işlem daha yapalım. Örneğin kullanıcı adı diyelim değişkenimizin ismine. Burada da bizden kullanıcı adı istesin. Ve hemen altında da hoş geldin kullanıcı adı diyelim. Tekrar çalıştıralım projemizi. Bizden kullanıcı adı istiyor. Kullanıcı adımızı giriyoruz. Ve hemen altında da hoş geldin mesajını görüyoruz. Input fonksiyonu bu şekilde. Input fonksiyonu fonksiyonundan çıkan değerler bir karakter dizisidir. Yani bu demek oluyor ki biz input fonksiyonunu matematiksel işlemlerde kullanamayız. Bu şekilde daha doğrusu. Fakat biz bir önceki dersimizde gördük ki biz bir şekilde e, karakter dizilerini tam sayılara ya da kayan noktalı sayılara, ondalıklı sayılara dönüştürebiliyoruz. İşte bu dersimizde de bunlardan bahsedeceğiz.
E, input fonksiyonu ile ilgili matematiksel işlem input fonksiyonu ile matematiksel işlemler yapmak için int ve float fonksiyonlarından yararlanacağız. Örneğin biz bu şekilde yazıp a'yı bu şekilde bir matematiksel işleme soktuğumuzda e, bu hatayı alırız. Bu hatayı bir karakter dizisiyle bir tam sayıyı toplamaya çalıştığımızda önceki derslerimizde çok defa aldık zaten. Çünkü dediğim gibi input fonksiyonundan çıkan değer bir karakter dizisi, yani a'nın değeri burada beş olsa bile bu beş e, tırnak içinde yazılmış bir karakter dizisi olan beş. Bu yüzden bunu bir tam sayıyla toplayamıyor. İşte burada e, a değişkenini önce bizim bir tam sayıya ya da bir ondalıklı sayıya dönüştürmemiz gerekiyor. Int fonksiyonunu kullanıyorduk e, bir veri tipini tam sayıya dönüştürmek için, hatırlarsanız önceki dersimizden. Şimdi beş yazıyoruz. Gördüğümüz gibi artık herhangi bir sorun almıyoruz matematiksel işlemlerde. Fakat biz bunu ondalıklı sayı olarak yazarsak yine bir hata alacağız. Çünkü ondalıklı sayı olarak yazılmış bir karakter dizisini e, tam sayıya çevirdiğimizde hata aldığımızdan yine önceki dersimizde bahsetmiştik. O yüzden bunu kayan noktalı sayı ya da ondalıklı sayı şeklinde dönüştürme yapmak daha mantıklı olacaktır. Bir tam sayı yazdığımızda da istediğimiz sonucu alıyoruz. Bir ondalıklı sayı yazdığımızda da gördüğünüz gibi istediğimiz sonucu alıyoruz. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam değişkenlerden bahsettiğim videodaydı. E, dairelerle ilgili işlemler yapmıştık. Dairenin çevresini hesaplamıştık. Alanını hesaplamıştık. Bu dersimizde de yine benzer bir şey yapacağız. Fakat bu sefer yarıçapı biz gireceğiz. Yani ön tanımlı olarak belirlemeyeceğiz. Yarıçap bizim girdiğimiz değer olacak. Hemen bakalım. Pi adını bir değişken oluşturalım. Buna üç nokta on dört değerini verelim. Hemen altında yarıçap diye bir değişken oluşturalım. Bunu input fonksiyonuna atayalım. Yarıçapı giriniz diyelim. Ve hemen altında da bir dairenin, e, çevresini hesaplayan formülümüzü girelim. iki çarpı pi çarpı yarıçap. Tabii biz bu yarıçapı bu şekilde kullanamayız. Önce bunu bir sayıya, bir tam sayıya ya da bir ondalıklı sayıya dönüştürmemiz gerekiyor. Hatırlarsanız. Yarıçapı giriniz diyor. Yarıçapa beş diyelim ve görüyoruz ki yarıçapı beş olan bir dairenin bize çevre uzunluğunu veriyor. Bunun hemen altında bir de alanı hesaplatalım. Pi çarpı yarıçap, yarıçapın karesi. Tabii bu yarıçapı tekrar bizim Bir sayıya dönüştürmemiz gerekiyor. Eğer bu değişkeni çok fazla kere kullanacaksanız bu dönüştürme işlemini aslında burada yapmamız daha mantıklı. Yani biz bu şekilde dönüştürme işlemini burada yaparsak burada tekrar bu yarıçapı tam sayıya dönüştürmemiz gerekmeyecek. Çünkü eğer bu şekilde yaparsak çıktığı gibi bu değeri tam sayıya dönüştürdüğü için onu istediğimiz yerde bu şekilde kullanabiliriz. Tekrar bakalım. Yarıçapı giriniz diyor. beş diyelim. Ve gör, görüyoruz. Hem yarıçapı beş olan dairenin bize çevre uzunluğunu hem de alanını hesaplayan bir program yapmış olduk. Bu tarz küçük program yap, programlar yapmaya ilerleyen derslerimizde devam edeceğiz. Input fonksiyonu bu şekilde küçük ama önemli bir fonksiyon. İlerleyen derslerimizde de çokça kullanacağımız bir fonksiyon. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.